Sayın seyirciler, zaman zaman Azerbaycan'a giderek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Azerbaycan'ın ev sahipliği yaptığı Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi yirmi dokuzuncu Taraflar Konferansı'na e, gidiyoruz biliyorsunuz. Şu sıralarda aile fotoğrafı için liderlerin e, kürsüye geldiğini görüyoruz. Hep birlikte e, aile fotoğrafı için poz verecekler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bu fotoğraf karesinde yer alacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres tarafından karşılanmıştı. Geçtiğimiz saat dilimi içinde onu da canlı olarak ekranlarınıza getirmiştik. Liderler işte şu anda izliyoruz. Aile fotoğrafı çekilmek üzere kendileri için hazırlanan platformun üzerine çıkmış durumda değerli izleyiciler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da bu fotoğraf karesinde yer alacağını söyleyelim. Sanıyorum birkaç dakika içinde Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu fotoğraf karesine e, katılmak üzere kendisi için ayrılan yere gelecek değerli izleyiciler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, e, Riyad'daki İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi olağanüstü ortak zirvesinin ardından gitti Azerbaycan'a. Erdoğan, Bakü'de yirmi dokuzuncu İklim Zirvesi kapsamında katılımcılara hitap edecek ve ikili görüşmeler gerçekleştirecek değerli izleyiciler. Bu ikili görüşmeler öncesi ve e, oturum öncesi işte e, zirveye katılan liderlerin hep birlikte e, bir araya geldiği ana şahitlik yapıyoruz ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da aile fotoğrafına iştirak etmek üzere salonda kendisine ayrılan yere doğru ilerliyor değerli izleyiciler. Ee, yine daha önce söylediğimiz gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan birçok ülkenin liderleriyle ikili temaslarda bulunacak değerli izleyiciler. Kendisine yoğun bir ilgi olduğunu görüyorsunuz siz de. Pakistan Başbakanı bulunduğu sıradan bir iki adım öne çıkarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'la tokalaştı ve Erdoğan da kendisi için ayrılan yere geldi değerli izleyiciler. Ben elimdeki notlardan bu önemli zirveyi size anlatmaya gayret edeyim. Erdoğan zirvedeki hitabında iklim değişikliğinin yıkıcı etkileriyle mücadele için herkese sorumluluk düştüğünün altını bir kere daha çizecek değerli izleyiciler. Türkiye'nin iklim ve çevre krizi karşısında attığı adımları, koyduğu hedefleri anlatacak bir kez daha dünya liderlerine konuşması sırasında kürsüde. Eşi Emine Erdoğan'ın öncülüğünde başlatılan Sıfır Atık projesinin önemini de vurgulayacak elbette yine konuşmasında. Cumhurbaşkanı Erdoğan zirve marjında Azerbaycan'da bulunan devlet ve hükümet başkanlarıyla da ikili görüşmeler gerçekleştirecek.
Görüşmelerde ülkeler arasındaki ilişkilerin yanı sıra başta Gazze ve Lübnan'daki son durum olmak üzere küresel ve bölgesel gelişmeler ele alınacak. İşte aile fotoğrafı değerli izleyiciler, Azerbaycan'ın ev sahipliği yaptığı Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çevre Sözleşmesi yirmi dokuzuncu Taraflar Konferansı için gerçekleştirilen aile fotoğrafı çekimini canlı yayında izliyoruz değerli izleyiciler. E, bu zirveye e, katılan tüm liderler şu anda kendileri için e, hazırlanmış, ayarlanmış platformun üzerine çıktılar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı ev sahibi İlham Aliyev'in hemen yanında görüyoruz değerli izleyiciler. E, yine e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, yanında e, Pakistan Başbakanı Nawaz Şerif e, var sayın seyirciler. Önemli bir zirve olduğunu az önce de e, aktarmaya gayret ettim. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Riyad'daki İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi Olağanüstü Ortak Zirvesi'nin ardından e, gece konaklamadan hemen Azerbaycan'a gitti. İşte şu anda fotoğraf çekimi gerçekleştirildi. E, zirveye katılan liderler alkışlarıyla e, fotoğraf çekiminin e, sona erdiğini bize e, ifade ettiler. E, anladığım bu değerli izleyiciler. İşte bu ana bir kere daha geri döndük değerli izleyiciler. Canlı görüntünün dışında az önce arkadaşlarımın kayıt yaptığı görüntüleri izliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan önemli bir zirveye katılıyor. Bakü'de yirmi dokuzuncu İklim Zirvesi kapsamındaki e, toplantılara katılacak. Kendisinin de bir hitabı olacak. O hitabı da gün içinde e, ekranlarınıza canlı olarak getirmeye gayret edeceğiz. Dünya Liderler İklim Zirvesi için gerçekleştirilen aile fotoğrafını hep birlikte izledik.